Arkadaşlar şimdi böyle bir oyun var. Bunu üçlü, ikili de oynayacağım ama şimdi değil. Şu an tekli. Şu şarkı döndürüyorsun ve bunu o kadar döndürüyorsun. Kaç kere yüzüne yapışıyor işte. İlk önce çeviriyorum. Çeviriyorum. Çevirdim. Kaç geldi? 5. Eyvah. 3, 2, 3, 4, 5. Gelmedi. Şimdi 4. Eyvah. Kesin yapışacak. 2, 2, 3. Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Yüzümü yıkayacağım. Geldim. Şimdi ikinci seviye. 3'te en zor çok. Hop çevirdim. Ya üstüne. 1, 2, 3. Hala ilkinde geldi. Yüzümü yıkayacağım. Geldik üçüncü seviyeye, yani son. O yüzden çok döktüm. Çeviriyorum. Çevirdim. 4 yani. Öptüm. 1, 2, 3, 4. Yok. Geldim. Şimdi 2. Kaç geliyor? Kaç geliyor? 4 ve 3'ün arası yani 3. Abi artık 4 yapamam. 2, 3. Gel. Gelmiyor. Ay 4 olsun. Sizi de banyoya getireceğim. O gözümü açıyor zaten sadece. Şarkı çeviriyorum. De. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Bismillah.
Arkadaşlar yüzümü yıkadım. Yalancı. Şimdi gelin ikinci videoda ikili 3, 3 ya da 2 ya da 4 ya da 5 yapacağız. Ama birazdan o makineyi döveceğim.